Bremen'e gidemeyen mızıkacılar. Bir varmış bir yokmuş. Çok uzaklarda, yeşil tepelerle çevrili bir köyde yaşlı bir eşek varmış. Bu eşek yıllarca sahibine sadık bir şekilde hizmet etmiş. Tarlada yük taşımış, değirmende buğday öğütmüş. Ama artık yaşlanmış, gücü kuvveti kalmamış. Sahibi de onu işe yaramaz bulmuş, ahıra kapatmış, azıcık otla beslemeye başlamış. Eşek bu duruma çok üzülmüş. Beni artık sevmiyorlar, işe yaramıyorum diye gözden çıkardılar diye düşünmüş. Bir gün ahırın kapısı açık kalmış. Eşek fırsat bu fırsat deyip kaçmaya karar vermiş. Bremen şehrine gideceğim, orada belediye orkestrasına katılacağım diye düşünmüş. Yolda giderken avcı köpeği Karabaş'la karşılaşmış. Karabaş da yaşlanmış, artık avlara yetişemiyormuş. Avcısı da onu beslemek istemiyormuş. Eşek Karabaş'ın hikayesini dinleyince gel benimle Bremen'e, birlikte müzisyen oluruz demiş. Karabaş da sevinerek eşeğe katılmış. Biraz daha ilerlediklerinde yol kenarında yaşlı bir kediye rastlamışlar. Kedi Minnoş da artık fare tutamıyormuş. Sahibesi de onu sokağa atmış. Eşek ve Karabaş Minnoş'u da aralarına almışlar. Derken bir kümesin çatısında gırtlağını yırtarcasına öten bir horoz görmüşler. Horoz da artık eskisi gibi ötmüyormuş. Sahibi de onu pazar günü çorbasına katmak için bekletiyormuş. Horoz da bu durumdan hiç memnun değilmiş. Eşek, köpek ve kedi horozu da yanlarına almışlar ve hep birlikte Bremen'e doğru yola koyulmuşlar. Akşam olunca ormanda bir kulübe görmüşler. İçeride ışık yanıyormuş. Pencereden içeri bakınca masanın etrafında dört haydutun ziyafet çektiğini görmüşler. Keşke biz de şu sofradan biraz nasiplensek diye düşünmüşler. Eşek kulübenin penceresinin altına gitmiş. Köpek eşeğin sırtına çıkmış. Kedi köpeğin sırtına, horoz da kedinin başına tünemiş. Hepsi birden gürültü yapmaya başlamışlar. Eşek anırmış, köpek havlamış, kedi miyavlamış, horoz da avaz avaz ötmüş.
Haydutlar bu gürültüyü duyunca çok korkmuşlar. "Aman Allah'ım, canavar geliyor" diye bağırıp kaçmışlar. Mızıkacılar da kulübeye girip haydutların sofrasındaki yemekleri yemişler. Doyasıya karınlarını doyurmuşlar. Sonra da haydutların yataklarına girip mışıl mışıl uyumuşlar. Sabahleyin haydutlar başlarına gelenleri anlayınca çok sinirlenmişler. Haydutların reisleri gidip şu canavarı yakalayın diye emretmiş. Reisin emriyle haydutlardan biri kulübeye girmiş. İçeride Minnoş'u görmüş. Minnoş haydutun kollarına pençesini atmış. Haydut can havliyle kaçarken Karabaş ayağını ısırmış. Kapıdan dışarı fırlayınca da eşek ona tekme atmış. Horoz da ü ürü ü diye bağırarak haydutun kafasına gagasını geçirmiş. Haydut reisinin yanına dönmüş ve "Aman reis, kulübede korkunç bir canavar var. Yüzümü tırmaladı, ayağımı ısırdı, tekme attı, kafamı gagaladı" diye anlatmış. Haydutlar ödleri patlarcasına kaçarken arkalarına bile bakmamışlar. O günden sonra o kulübenin yakınından bile geçmemişler. Bremen mızıkacıları ise kendilerini bu kadar güçlü ve korkusuz hissetmelerine şaşırmışlar. Demek ki birlikten kuvvet doğuyor demiş eşek. Ve biraz da gürültüden diye eklemiş horoz kahkaha atarak. Kulübe artık onların yeni yuvası olmuş. Horoz çatıda güneşin doğuşunu selamlıyormuş her sabah. Minnoş evin farelerini kovalıyor, Karabaş da evi koruyormuş. Eşek ise bahçedeki otları biçiyor, odun taşıyormuş. Akşamları şöminenin başında toplanıp günün maceralarını anlatıyorlarmış. Horoz, haydutların nasıl kaçtığını taklit ederek arkadaşlarını güldürüyor, Minnoş yakaladığı farelerin sayısını gururla bildiriyormuş. Bazen de köyün çocukları kulübenin önünden geçerken onları müzik yaparken görüyorlarmış. Eşek eski bir tencereyi davul gibi çalıyormuş. Karabaş uluyarak eşeğe eşlik ediyor, Minnoş da pencere kenarında miyavlayarak şarkı söylüyormuş. Horoz ise en yüksek yerden incecik sesiyle şarkıya katılıyormuş. Çocuklar bu ilginç müziği ve sevimli hayvanları çok seviyorlarmış. Onlara yiyecek getiriyor, oyunlar oynuyorlarmış. Bremen mızıkacıları hiç Bremen'e gidememişler. Ama ormanda kendi kurdukları bu küçük ve sıcacık dünyada gerçek bir aile olmuşlar.
Birbirlerine destek olmuşlar, korumuşlar ve en önemlisi hep birlikte gülmeyi öğrenmişler. Çünkü gerçek dostluk her zorluğun üstesinden gelir, herkesi hayata bağlarmış. Tıpkı Bremen mızıkacıları gibi.